Hayır, işler bir yandan yürüyor. Ne oluyor lan orada, dalga mı geçiyorsun sen benimle diyor. O ne lan öyle kardeşim, kadından atar yedim. Akşam akşam atar yedim lan kadından, o ne lan. Ya arkadaşlar ben hayatta 3 yanlış yaptım. 1 doğmak, 2 büyümek, 3 yaşamak. Yani bir tane doğru yaptık, o da petrol istasyonu kurmak. Fakat kardeşim gördüğünüz gibi 3 yanlış bir doğruyu götürmüş, yoktan batıyoruz kardeşim, eyvallah. Ya arkadaşlar sözde batmıyoruz. Şöyle bir durum var, çok yoğun tempo ile çalışıyoruz. Bakın şu an her şey beni bekliyor. Benzinlik beni bekliyor, o beni bekliyor, bu beni bekliyor. Günlük kazanıyorum 300-200 dolar, yani kar bana kalıyor 200-300 dolar. E kardeşim koroner kalp hastası oldum. Hastaneye gidiyorum, ödüyorum 500 dolar günde. O yüzden bu işte bir mantıksızlık var. Hoş geldin Recep İvedik, hoş geldin. Ya bunlar yine geliyor ya. Arkadaşlar bunlar yine geliyor ya.
Uzaylılar hoş geldiniz.
Bunlar yine geliyor ya. Oo Faruk yavrum ne yaptın, biz geldik, partilemeye geldik yavrum. Hoş geldiniz, geçin geçin buyurun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk canım, hoş geldik, sen de gel. Oynaşmayın çok. Arkadaşlar yalnız parayı kıracağız. Durun durun geliyor. Uzaylılar hoş geldiniz uzaylılar. Durun. Kasada insan var mı kasada? Dur. Kasada tamam bu var. Arkadaşlar Allah'a şükürler olsun kasalarımız dolu. Koy koy koy. Hepsini koy. Hepsini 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 koy. Fulle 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 fulle. Tamam kasalar dolu. Dur lan dur dur tamam hemen topladık. Topladık çöpleri. Bak biz de çöpleri biz ne yaparız biliyor musun? Bak bak biz çöpleri ne yaparız? Bak bak. Bak gördün mü? Arkadaşlar tren oldu. Tren tren. Tren uzaylı sırası, uzaylı. Bütün şerefsiz haysiyetsizler sıraya geçiyor. Bak bak nasıl oynuyorlar. Bak bütün adi şerefsizler sırada bak. Ben de geçeyim o zaman, dur bakalım. Biraz ilerler misiniz hızlı ya? Otobüsümüz... Al, sıramı mı çaldın lan? Teyzeciğim bak ben de doğru konuş bak ha, ben de sıradayım. Arkadaşlar parayı kırıyoruz maşallah. Bakın bu kafilenin gelmesi müthiş oldu, müthiş. Bana bak kırarım senin belini, doğru çalış ha. Doğru çalış lan. Yürü lan şuradan gerizekalı. Kırarım bak ha beline. Arkadaşlar parayı kırıyoruz. Şükürler olsun bu uzaylıların gelmesi. Stoklarımız, depomuz fullken çok iyi oldu. Şuraya bak, ana baba günü oldu. Ana baba günü. Ana baba günü. Ben de geliyorum, ben de ben de. Beni takip etme sen de kaybolursun yavrum, ben gidiyorum. Defol git şuradan. Defol. Defolun şuradan. Ben de şuraya paspas çekeyim arkadaşlar. Bizim bak şey enayi sakın bak ha. Uzaylılara iyi davransın, şey bırakacak gidecek diye bakıyorum da az kaldı çalışma süresi. Hemen ben devralırım olmadı. Ya da hemen buna biraz para veririm, oynasın şey yapsın biraz. Oh maşallah. Oh parayı kırdık. Ne oluyor ya? Ana adama bak ya. Witcher geldi ya. Bu ana adamın tipi yine değişti ya. Oy sen çalıyorsun şu anda. Ha. Rivialı Geralt bu ya. Şaşırma hakkımı ver yavrum. Şaşırma hakkımı. Şaşırma hakkım nerede yavrum? Ya şuradan bir defol git Geralt ya. Arkadaşlar birazcık şey yaptık, temizledik burayı. Laf ediyorlar yoksa ya, müşteriler gelmiyor. Burada niye sopa var ya? Sopa mı bu ya, ne bu ya? Ver sipariş teyzeciğim. Arkadaşlar bu arada bugün müthiş bir gelişme olabilir. Allah'ın izniyle. Bugün ikinci işçiyi alma imkanımız doğacak gibi. Bana bak kaçma. Lan kaçma lan kaçma. Nereye kaçıyorsun? Gel lan, gel gel gel. Gel tam paranı ödeyeyim gel. Tamam geri dön hadi. Hadi gel geri dön. İstasyon temizle şimdi hadi. Yeter bu kadar dinlendin gel. Yürü. Bana bak laf etme lan. Geberteceğim. Ben bu patronu geberteceğim. Bana bak laf etme lan, istasyonu temizle. Arkadaşlar nasıl sinirli bak. Nasıl sinirli temizliyor. Bak bak bak. Anasını sattımın iti. Bak. Ya bu yine geliyor kardeşim ya. Bu yine geliyor. İşim gücüm var benim ya. Yine geliyor bu ya. Oğlum bizde her şey bir ekip işidir her şey. İşi getirdin mi oğlum? Ya dayı burada içki satmıyorum ya. Git kullanma ya. Vallahi git ya şuradan ya. Bizde içki de ekip işidir oğlum. Defol şuradan. Arkadaşlar 8 tane ürün alıyor lan enayi. Ey maşallah. 21 dolar. 2 dolar da bahşiş bıraktı. Tamamdır geçin. Ya şurayı şey yapalım. Bu yine geldi ya. Geçen Mesut beni bu vurdu oğlum. Geçen Mesut beni vurdu evlat. Rıza baba ölmemişsin sen. Ya yapma baba yapma. Bizde yaşamak da ölmek de bir ekip işi evlat.
Al bakalım. Arkadaşlar Rıza Baba Pringles almış, Cheetos almış, bir sürü de şey almış, abur cubur almış, yemeğe gidiyor. Maşallah maşallah, adeta şeye döndü burası ya. Ya teyzeciğim bak sen burada bekliyorsun ama yani mal yok teyze elimde ya. Vallahi mal yok. Arabanın nesi var? Bakayım arabanın nesi var? Teker yok teyzeciğim. Teker yok, teker yok, teker yok teyzeciğim, teker yok. Teyze senin ninendir köpek. Ya bu şey bak birazdan gelirse getiririm tekerlek. Ama bak şunlar da yok. Hatta bir şunları atalım hemen. Şunları sen bunları. Vay anasını ya, kaç tane teker yapmışız arkadaşlar biz ya. Şeyleri atsak anasını satayım parayı kıracağız lan vallahi billahi. Ulan yanlışlıkla yağ bidonunu mu attım lan ben? Ne yaptım lan ben böyle? Arkadaşlar burada da öyle bir çöp yapmışım ki ben burayı. Adım atılacak yer kalmamış ya. Dur şimdi tamam. Şunları bir atayım ben ya. Ulan şu köpek bak benim canımı sıkmaya başladın bak ha sen. Ulan öleceksin lan bu kadar. Ne içiyorsun lan bu kadar? Ben ölmem dayıcım, ben ölmem. Ulan bu ne lan böyle? Arkadaşlar tütün ürünlerimiz bitmiş bu arada. Tütün ürünlerine laf edip duruyorlar. Onları bir tütün ürünlerini alalım. Sıkıntı çıkacak. Şunun kafasına şimdi. Bana hareket yapma lan bana. Hareket yapma. Şu işçiyi çağırıp geleyim. Bekleyin lan burada. Bizim işçi yine Sado'dayı dinliyor. Sesi buraya kadar geliyor kardeşim. Bizim işçi içiyor, Sado'dayı dinliyor. Lan bana bak. Bana bak, bana bana. Bana bak. Gölge etme. Başka ihsan istemem canım. Ya şu kapat şunu, defol git şunu. Hadi yürü. Yürü koş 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 koş. Arkadaşlar ne diyor bu ya? Ödeme yapın diyor ya. Ben sana ödemeni yapmadım mı lan? E sen dinlenirken ben sana ödeme mi yapacağım aslanım? Al tamam yürü hadi. Koş. Koş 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 koş. Koş. Araya duyunca nasıl koşuyor bak. Ben de şu tütün ürünlerini getirteyim. İşler iyi. Arkadaşlar Rıza Baba'nın arabayı şey yapacağım ya. Acaba olur mu? Bakayım bakalım. Dur bakalım. Açıldı. Tamam. Ne çıktı? 7 dolar çıktı lan. Geliyor mu? Yok yok. Arkadaşlar buradan da ekmek paramızı buluyoruz. Allah'a şükürler olsun ya. Kusura bakmayın da kardeşim. Nasıl yapacağız? Biz bu dükkanı nasıl çevireceğiz? Anasını sattım, maymuncuğu kırıldı ya. 17 dolar çıktı lan. <laughs> Ulan ben burada. Hayırlı günler dayıcım. Hayırlı günler, hayırlı günler. Hayırlı günler canım, hayırlı günler. Vay enayi vay. Hayda burası usta. Allah kahretsin böyle maymuncu. Aha. 24 dolar da buradan çıktı. Ulan ben parayı kırıyorum lan. Bunların bagajı bile yok. Bu anasını sattım arabaları. Yavaş. Bu ne lan böyle? Çete mi lan bunlar? Bu ne lan böyle? GTA San Andreas'ta mı geldiniz lan siz? Şu kendi ofisime gidip bir şey yapayım. Şey getirteyim. Ya sen hala bekliyor musun lan manyak karı? Yapmayacağım dedin lan arabanı. Yürü git, yürü yürü lan. Yürü yürü. Çık gel konuşma. Bak bak cin karı bak forkliftin üstüne çıktı bak. Arabanın altını bırak. Arabanın altını bırakacaksın. Arkadaşlar şimdi şuradan bir hemen şeyimizi alalım. Bütün ürünlerimiz bitmiş. Orada çok fazla istek var. Bu zaten kasabanın yarısı şey. Şundan yolla baba. Yolla. 10'ar tane yolla tamam. Bir 300-400 dolarlık yollayabilirsin. 169 dolar. Depoda yer var mı? Var. Nereden de alalım. Tamam. Başka bir şey var mı alacağımız? Dondurmaları arkadaşlar, dondurmaları yenileyelim bir. Şu araç bakım şeyleri bayağı bir şey yapar mı acaba ya? Gider mi acaba ya? Buna bir reyon açsak arkadaşlar. Bize gazete reyonu açacaktım bir de. Tamam onları da yapalım ama önce bir şöyle yapalım. Bir gazete alacağım bir de gazete. Şöyle iki tane marka alsak yeter. Tamamdır arkadaşlar. Şu anda aldım. Bayağı bir malzeme aldım. Bayağı bir malzeme geliyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne öttürüyorsunuz lan? Ya bu şey bak bu kadın çok boş yatıyor ya. Allah Batista geldi yine.
Ne haber yavrum, iyisin? İyiyim abicim, sen nasılsın? Ver Batista abime ne istiyorsa ver hemen ver. Bu Undertaker'ın kalbini sökeceğim oğlum, kalbini. Sökersin baba, sökersin. Bak Undertaker'ın tabutu burada bak. Bak gördün mü? Arkadaşlar bizim depoya mallar geldi. Şeyler falan. Bu arada parayı da kırmaya devam ediyoruz. Çok az kaldı bu arada. Gördüğünüz gibi 91 kişiye hizmet verdik. Oha sıkıştım lan. Nasıl sıkıştım? Öttürme, kırarım belini, öttürme. Öttürme milletin içinde, öttürme. Hayvan herif. Gir. Gerizekalı sanki acelesi var salağın. Camı da şey yapmış, göremiyor hiçbir yere. Biraz yardım et aslanım şunları dizmeye bana. İnme madem boşuna, inme. Öküz ya, iniyor yardım etmiyor ki, arabanın orada sigara tüttürecek. Bak şimdi bak.
Para içiyorum, yanık bir civara varsa bana verin de bir nefes alayım.
Bak şimdi. Olay tamam, devam et. Allah devam et, devam et, devam et. İşim var, devam et. Şurada bir araba gördüm, buna bir müdahale. Hemen şöyle. Arkadaşlar buradan da iyi para kırıyoruz. Vallahi billahi iyi para kırıyoruz ya. Ay Allah belanı versin, maymuncuk kırıldı ya. Bu anasını sattım maymuncuk. Oh, oh, oh gidiyor. Lan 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 salak. Arkadaşlar kaz, endişeye mal yok endişeye. O kadar olur. Kavgada olur. Kavgada olmuştur. Kavgada olmuştur. Bu arada kardeşim yeni bir problem var. Şu tüpü buraya en son koymuştuk ama dur şimdi sakince koyalım. Şu çöpleri artık atacağım kardeşim. Etrafa atmayacağım. <laughs> Etrafa atınca sıkıntı çıkıyor. İnsanlar, popülerliğimiz düşüyor. Yani insanlar diyor ki mesela bak adam lan yeter bak çöpün üstünden geçtim diyor mesela. Son 4 kişi kaldı. Hizmet verecek son 4 kişi. Ondan sonra istasyonumuz büyüyor ondan sonra. Oo baba hoş geldin tekrardan. Araba çaldım. Undertaker'ı öldürmeye gidiyorum, öldürmeye. Öldür baba, öldür, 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 buyur. Benzin benden. Benzin benden, devam et. Devam et. Eyvallah. Şu şeyleri niye doldurmadık lan, o kadar tütün ürünü aldık. Hepsini koyuyorum kardeşim. Hey maşallah, fullledik, fullledik, fullledik. Abur cubur dondurmaları da fullüyorum. Tamam, dondurma zaten fullmüş burada. Çok iyi. Başka bir şey var mı aslan? Allah belasını verdi. Araba arkadaş, araba ötüyor. Arkadaşlar cinli karı geldi kaçıyor. O anasını sattığımın karısı dönüyor. Voltran'a dönüştü karı arkadaşlar. Şu anda cinli adamlarını çağırıyor buraya. Ben kaçıyorum kardeşim, Allah'a emanet. Alarm şey yaptı. Aha görev tamamlandı. Olay tamam. Olay tamam. Olay tamam. Bu kim lan bu Elon Musk? Niye bunun arabayla geziyor lan böyle? Kendi araba firmam var moruk. Tesla'ya ben bile bilmiyorum. O kadar kötü yapıyorum ya. <laughs> Bu ne lan böyle? Arkadaşlar istasyonun büyüme vakti geldi. Level 3'e geçebiliriz artık. Ve hayırlı olsun kardeşim. Hayırlı olsun. Ya bu Faruk Petrol oğulları var ya. Bu işi biliyor ya. Bu işi biliyor ya. Şuraya bak. Şuraya bak. Şuraya, şuraya, şuraya bak, şuraya. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Petrol istasyonumuz büyüdü kardeşim. Güçlü bir taraf geldi ve yeni bir işçi alma hakkımız doğdu. Hemen alalım. Ya da yok ya, diğer şeyi de alalım ya. Şimdilik biraz gidip dinlenelim. Tamam. Ey maşallah, ey şuraya bak, şuraya. Şuraya bak. Arkadaşlar park yerleri de aynı şekilde büyüdü. Yavaş Rıza baba, yavaş yavaş. Burası neresi lan? Bu ne lan böyle? Çok güzel oldu. Çok güzel, çok güzel. Aslanım, aslanım aç sesini, aç sesini, sesini aç. Ben de oturacağım biraz, aç. Faruk Petroloğulları büyüyor. Büyüyoruz mu abi? Büyüyoruz, büyüyoruz, büyüyoruz. Şuradan yürü git, şuradan biraz şey yap. Çalış biraz hadi. Tam ödemeni yapıyorum hadi. Acaba premium ödeme mi yapsaydım arkadaşlar ya? Git hadi git, tamam. Bir iki saniye lan dur. Yatmaya gitmeden önce şu işi bir kontrol altına alıp öyle gideceğim. Dur. Koş lan koş. Koş. Arkadaşlar tam yatmaya gidiyordum. Şunu hatırladım ki. Yani büyüme şeylerimizi yapıyoruz ama şu baksanıza şuraya yani. Şurayı unuttuk. O ne lan? O ne lan? Lan, lan, lan şerefsiz. Ulan şerefsiz. Ulan şerefsiz. Ulan.
Biz burası gidelim ağam.
Şeref yoksunu. İt herif. Allah senin belanı versin. Bak nasıl kaçıyor bak. Bak. Allah'ım.
Allah'ım çok sinirliyim Allah. Acaba şöyle bir dizayn mi yapsam? Bu arada Faruk Petroloğulları'nın aklına bir şey geldi. Böyle garip bir dizayn mi yapsam acaba? Evet, yüzüme şey yaptı. Heh, işte burayı. Burayı unuttuk. Burayı arkadaşlar, buraya. Şimdi depoyu değil de şu diğerden bir tane park yeri ekleyebiliriz. Dur şimdi paramıza göre park yeri bir beklesin. Bir tane tuvalet daha ekleyebiliriz. Tuvalet çok para vermiyor ya. Hah, akaryakıt pompası. Yani üçüncüyü eklesek mi acaba ya? Gerçi bir tane adam alacağız. Bir tane üçüncüyü eklesek mi acaba? Neyse bu şimdilik dursun kardeşim. Onları diğer şeyde yapacağım. Diğer günde yapacağım hepsini. Allah'ın izniyle. Şimdi öncelikle şuraya bir, madem büyüdü istasyonumuz, şöyle bir alalım şurayı. Biraz daha yer açılsın. Hatta şöyle de olabilir arkadaşlar ya. Biz niye böyle yapıyoruz ya, saçma sapan. Şunu şöyle alalım. Şunu da şöyle alalım. Camı kapatalım ki içeriye ışık girmesin. Evet dur bakalım. Şöyle daha iyi olmadı mı kardeşim? Bu ne lan? Çanta lan bu. Ulan adam çanta bırakmış buraya. Şunu alın lan. Anasını sattımın gaz bitti gaz. Gaz bitti gaz. Gaz al. Bir de son olarak şuradan bir e-posta geldi, ona bakalım. Ne demişler bakalım. Sonunda yerinin adı seni arkadan ısırmaya geldi diyor. Küçük yeğenin diyor. Üzgünüm yeğen. Burada kimsenin yardım edebileceği bir şey yok. İyi şanslar. Ne diyor ya bu dayı yine? Bu dayı niye beni tehdit ediyor yine ya? Arkadaşlar öyle bir büyüteceğim ki bu istasyonu. Öyle bir büyüteceğim ki gideceğim dayıma da çökeceğim ondan sonra. <laughs> Dayıma da çökeceğim, dayıma da. Bakın arkadaşlar şurası şimdi size göstermiş olayım hem gitmeden. Bakın tuvaletimiz büyüdü kardeşim. Bir tane daha yer eklendi tuvaletimize. Öttürme kırarım belini ha. Bu arada evimizin de büyümesi lazım ama. Neyse evi de büyütürüz bir ara. Hep aynı yerde anasını sattımın Hogwarts'ında kalıyoruz ya. Bu ne ya? Şuradan şimdi fırlayacak Dumbledore. Harry Potter oğlum gel. Ya şu alsanla şu mangalı yak oğlum ya. Neyse kardeşim neyse. Anasını satayım. <laughs> Tüfeğim var. Tüfeğim var lan benim burada. Tüfeğim var lan benim burada. Buradan bakıyorum bir tane adam benim malımı çalmaya kalksın ne oluyor bak ha. Arkadaşlar neyse çok da şey yapmayayım. Ben yatmaya gidiyorum. Bizim şey işin başında zaten. Sıkıntı yok yani. Allah'a emanet. Bir sonraki bölüm kardeşim felaket bir büyüme ve yükseliş yapacağız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Eyvallah. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Okan Özdemir, Ali Karaaslan, Oğuzhan Kılıçaslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.